Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. Yayın Denizi'nin 3. denemesini çözeceğiz bugün. Başlayalım birinci soruyla. Vektörler ve bileşkeler ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır demiş. Şimdi iki vektörün toplamı daima vektörlerin birinden büyüktür demiş. Bakalım büyük olabilir mi? Şimdi arkadaşlar bakın. Bir tane vektör düşünün şöyle. K vektörü olsun. Bir tane de L olsun şöyle. Dolayısıyla ben buna atıyorum tabii ki 3 birim. Şuna da 2 birim diyelim. Şimdi bak buradaki daima ifadesi var ya. O her zaman oluyor mu olmuyor mu ona bakacağız şimdi. Ben bunların ikisi de aynı yönlüyse ne yaparım bakın şöyle. İkisini ucuca eklerim. 3 bu 2 de bu toplam 5 yapar. Her ikisinden de büyük mü? Büyük. Ama yalnız şöyle olsaydı bak. Bunun ok işareti sağa doğru değil de şunun yönü sola doğru olsaydı. Ben şimdi topladığımda bakın şöyle mi olacaktı? Sağa doğru 3'ü koydum. Ucuna sola doğru L'yi koyacaktım. 2 birim. İşte bakın bunların bileşkesi ne yaptı arkadaşlar? Şurası 1 birim yaptı. Vektörlerinden birinden büyüktür diyor daima. Büyük oldu mu bak ikisinden de küçük oldu. Demek ki kesin ifadesi değilmiş. Yani bu yanlış. Bir vektörün herhangi bir bileşeni daima o vektörden küçüktür. Bakın yine daima ifadesi var. Şimdi ben burada bileşen aldığım zaman biliyorsunuz ki arkadaşlar kartezyen koordinat sisteminde şöyle x, y şeklinde yazarsak ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunların ikisi dikti. Örneğin bir tane şöyle bir x vektörümüz olsa ya da k diyelim. Şimdi x, y ile karışmasın. K vektörümüz olsa arkadaşlar bunu şöyle dik çekiyorduk değil mi? Birer tane. Çektiğimiz bu dikten şöyle bir bileşke, şöyle bir bileşke alıyorduk. Bu KY, bu da KX'ti. Hatırladınız değil mi? Şimdi bak ben burada tamam eğer X ve Y koordinatlar arasında dik olacak şekilde verirse dediği doğru. Daima küçük olacak bileşkeler. Ama buradaki arkadaşlar koordinat sistemini bilmiyoruz. Belki şöyle bir şey olabilir. Bakın ZT koordinat sistemi olsun mesela. Arasındaki açı 90 derece değil de 120 derece olsun mesela atıyorum. İşte bakın bu durumda arkadaşlar eğer ben burada bir bileşke aldığım zaman bak dik indirdiğim zaman şöyle yukarı doğru indireceğim için gençler şu bileşke şu bileşen kendi orijinalinden daha büyük olabilir. Yani olabiliyor muymuş? Büyük olabiliyor muymuş? Olabiliyormuş. O zaman daima ifadesi yanlış olacak, öyle değil mi? Üçüncü sorumuz iki vektörün toplamı daima vektörel bir büyüklüktür. Evet bak şimdi az önce yaptık ya zaten burada. K ile L vektöreldi. İkisini topladığımda yine bir vektörel yaptı. Şöyle sağa doğru 5 birim büyüklüğünde mesela az önceki yine bir vektör yaptı. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Bizden yanlışı istediği için cevabımızın 1 ve 2 olduğunu söyleyeceğiz.
Bakın soruları okurken çok basitmiş gibi görünen sorularda arkadaşlar daima yanlıştır, kesinlikle doğrudur gibi basit hatalar yapmayın arkadaşlar. Yani koca bir senenin emeğini, hatta 4 senenin liseyi sayarsak emeğini boşa harcamayın. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Birbirine paralel doğrusal yollarda sırasıyla V, 2V ve VM süratleriyle belirtilen yönlerde hareket eden KLM araçları şekildeki gibi aynı konumdan geçmektedir. Araçlar arasındaki düşey uzaklıklar eşit olduğuna göre 3 aracın da sürekli aynı doğrultuda olabilmesi için burada püf noktamız arkadaşlar VM süratinin ne olduğunu soruyor. Şimdi bakın burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. V aracı mesela şöyle yaptığımızda birer birim kare yapalım. Mesela şöyle. Tamam mı? V aracı kendisi tam şuradaki bakın araçların T eşittir 0 anı diyelim. Burada bir birim gidecek mesela. İşte 2V olduğunda bu şöyle iki tane gidecek, öyle değil mi? Şöyle 1, 2, 3 şöyle böldüğümüz zaman arkadaşlar bakın. Şimdi soruyu çözebiliriz. Bak V bir birim gelecek. Şöyle alt teker, ön tekerleğini şurada olacak gibi düşün. 2V dediğimiz arkadaş 2 birim gidecek burada. O zaman bak şimdi ben bunların ikisinin doğrultusunu birleştirirsem aşağı 1 sağ 3 aşağı 1 sağ 3 şeklinde bak devam ettirirsem şu çizgi üzerinde olması lazım M'nin. O da burada olmaz mı bak şimdi? Dolayısıyla o arkadaş dikkat et şimdi, o arkadaş 1 2 3 4 5 birim gitmesi lazım ki aynı doğrultusu üzerinde hepsinin olduğunu söylüyor. Zaten soru onu soruyor bakın bize. 1 V'de 1 V'de 1 birim gidiyorsa 5 birim gitmesi için 5V olması lazım arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olarak karşımıza. Üçüncü soru, eğik düzlemin K noktasından serbest bırakılan bir cisim KL aralığında hızlanan LM aralığında. Şöyle yapalım mı bak şimdi. KL aralığında hızlanan yazalım önce. LM aralığında sabit hızlı, şöyle ivmesi 0 diyelim, A0. MN aralığında ise yavaşlayan, şöyle yavaşlayan yazalım. Hareket yapıyormuş. Sürtünme kuvvetinin düzgün sürtünmeli KL, LM, MN aralıklarında yaptığı işler sırasıyla W1, W2 ve W3 olmaktadır. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur soruyor şimdi. Bak şimdi başlangıçta 0 hızı niye? Çünkü serbest bırakılıyor diyor. L'ye geldiğinde atıyorum 3V oldu hızı. M'den de hızı değişmeyeceği için bak şurada hızı değişmeyeceği için 3V ile geçsin. N'ye 2V ile ulaşsın. Kafadan attım bunları tamamen. Hızlanıp yavaşlıyor. Sabit hızla gidiyor mevzusuna göre. Kafadan yazdım arkadaşlar.
Peki yorumlayalım bakalım şimdi. Cisme etki eden sürtünme kuvveti KL aralığında en küçüktür. Şimdi bak hızlanıyorsa Newton'un hareket yasasını hatırlayın bakalım. Neydi? F net eşittir M çarpı A değil miydi arkadaşlar? Şimdi bir de sen bir cismin aşağı doğru neyini biliyorsun? G'sini biliyorsun ve şu yatay sürtünmede G çarpı, eğer şuraya alfa dersek sinüs alfa olduğunu biliyorsun. Geriye doğru da bir Fs olduğunu biliyorsun. Net kuvveti yazdığımız zaman G çarpı sin alfa eksi Fs eşittir M çarpı A yazmayacağız mı? Şimdi bak hızlanması için G sinüs alfanın Fs'den büyük olması lazım. Yani Fs küçüktür G sin alfa. Bu yazdığım KL aralığı içinde. LM aralığında ivme sıfırsa bak dikkat et. Bu sıfırsa şuradaki A sıfırsa bunların ikisinin birbirine eşit olması lazım. Bu KL aralığında LM aralığında o zaman Fs eşittir G sinüs alfa demeyeceğiz mi arkadaşlar? Evet. Bak şimdi MN aralığında yavaşlıyormuş. Yavaşlıyorsa o zaman sürtünme fazla olması lazım. Demek ki Fs büyüktür G sin alfa şeklinde yazdığımızda da bu da MN noktası. Sanki her şey açık artık. KL aralığında hızlanan hareket yapıyorsa Fs en küçük değerini alıyor mu? Aynen öyle. O zaman bu doğru arkadaşlar. Noktalar eşit aralıklı ise yaptığı iş, bak sürtünme kuvvetinin yaptığı iş WFS eşittir F sürtünme kuvveti çarpı yol değil mi? Yol hepsinde aynı. FS'si fazla olanın W'su da fazla olur. Yaptığı iş de fazla olur. En fazla 3. aralıkta yapıyordu. Yani şunu omega 3, şunu omega 2, şunu omega 1 olarak düşünürseniz 3, 2, 1 ifadesi o zaman doğru olacak, öyle değil mi arkadaşlar? Üçüncü öncül cisim noktalar arası uzaklıkları eşit sürelerde alıyor ise, bak eşit sürelerde alıyor ise KL arasındaki potansiyel enerji değişimi LM arasındakinden daha fazla olur. Şimdi ben bu ifade için soru üzerinde sadece bana ifadede verdiği eşit sürelerde aldığını bilebiliyorum. Öyle mi? Ancak K'dan L'ye 3V'yi kendim kafadan yazdım. Veya 3V'den buradan sabit hızla geldiğini, M'den N'ye düştüğünde 2V'yi kendi kafamdan yazdım. Belki N'de duracak ya da N'den V ile hızla geçecek. Dolayısıyla bakın ben orada enerjileriyle ilgili kesinlik söyleyemem arkadaşlar. Kesin olarak doğru olanlar 1 ve 2. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Sürtünmeli yatay düzlemlerdeki deforme olmayan X ve Y tekerlekleri kaymadan dönerek Z noktası kayarak ilerlemektedir. Yani bunlar kaymadan dönüyor. Burada da arkadaşlar kayarak gidiyor. Şimdi bakın tekerleklerde şunu hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Hani büyük çizeyim şurada, bakın mantığını anlayın. Eğer sen bir tekerleğin döndüğünden ve hızlandığından bahsediyorsanız arkadaşlar sürtünme kuvveti hareket yönünde olması lazım. Sürtünme kuvveti hareket yönünde olması lazım hızlanması için.
Aynı bu arkadaşlar bakın hani patinaj çekmemesi için bu şekilde bir sürtünme olması lazım. Yavaşlıyorsa işte bu geri doğru olur. Tamam. Şimdi bak mantıklı düşündüğümüz zaman bu kutu üzerinde olduğunda ise hızlanıyorsa sağa doğru mesela F kuvveti hızlanıyorsa sürtünme kuvvetinin geri doğru olduğunu zaten biliyoruz biz. Zaten kaymadan giden bir cismin sürtünme kuvvetinin geriye doğru olduğunu biliyoruz. O zaman bak direkt zaten Z'yi eleyebiliriz. Hızlanıyor. Hızlandığı yönde dönmede doğru. Yavaşlıyor, tersinde doğru. Cevap X ve Y olarak karşımıza çıkacak. Bilgi gençler bu. Bileceksin yani. Dönen cismin hızlandığı zaman, kaymadan ilerleyen bir cismin hızlandığı zaman sürtünme kuvvetinin gittiği yönde, yani bakın gittiği yönde, yavaşlıyorsa tersi yönde olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. Ağırlığı P kadar olan türdeş bir çubuk şekildeki gibi dengedeyken iplerdeki gerilmeler T1, T2 ve T3 olmaktadır. Buna göre T1, T2 ve T3 arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın tam ortadan sen şöyle bir G ağırlığı dersen ve ortadan olduğu için şunları D, D dersek arkadaşlar. Şöyle yapacağız mı bakın şimdi. Buradan gelen bir T ile şuradan gelen bir T'nin eşit olması lazım ki denge koşulu sağlansın. Hatta G de buradan 2T olur değil mi? Şimdi bak şöyle düşün. T1'i direkt T dedik zaten. Şuraya T1 eşittir T diyebiliriz. Peki T2 ifadesinde bak. Şu T2'nin T'nin bir bileşeni, T3'ün de diğer bileşeni olarak düşündüğümüz zaman eğer şuradaki açıya, şimdi bakın şuradaki açıya 53 ise şöyle tamamladığımız zaman bak burası 90, 90, 53, şuraya 37, 37, 90, şuraya da 53 kaldığını yazabilirim ben, öyle mi? Şimdi bak oradan şu ifadeye geçiş yapabilir miyiz arkadaşlar? T ise o zaman T2 ifadesi T çarpı açıya değen olduğu için cos 37 olmaz mı? O zaman T3 ifadesi de arkadaşlar T çarpı açıya değen cos olduğu için cos 53 olmaz mı? Ya bakın cos 37 0,8 olduğu için T2'nin o zaman ben kaç olduğunu biliyorum? 0,8T. T3'ün de cos 53 0,6 olduğu için 0,6T olarak yazabilirim. Büyükten kıyaslayacağız. T1 büyük, T2 büyük, T3 yazacağız arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Devam edelim. Şekildeki bir atomun çekirdeği tarafından saptırılan alfa taneciğinin izlediği yol gösterilmiştir. P noktası alfa parçacığının çekirdeğine en yakın noktadır. Buna göre yörünge üzerindeki P noktasından geçerken alfa parçacığı ile ilgili ifadelerinden, yargılarından hangilerinin doğru olduğunu soruyor arkadaşlar.
Bakın burada sapmadan dolayı bir çembersel hareket gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Ve çembersel hareketi eğer basit harmonik hareketle ilişkilendirme mevzusunu bakın kazanım, bakın bu bir güzel bir soru olmuş bu. Dolayısıyla kazanıma uygun bir soru. Bak şimdi basit harmonik hareket yapan bir cismin çembersel hareketle ilişkisini lütfen eğer bilmiyorsanız açın oraya Burak Hoca basit harmonik hareket yazın. O videoyu izleyin, oturtun, soru gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla ben şimdi bak şöyle düşün. En uç noktalarda yani bir cisim eğer şöyle basit sarkaç olsun mesela atıyorum. Bakın şöyle K, O, L arasında gidip geldiğinde gölgesi de bakın şurada bir çembersel hareket yapıyordu. Hatırladık mı bunu? Bakın tam şurası O merkez. Denge de diyebiliriz buraya. Kenarlar K ve L olsun şimdi. Dikkat edersen bu şekilde gidip geldiğinde en uç noktada kuvvet ve ivmenin sıfır olduğunu ancak kuvvet ve ivmenin maksimum olduğunu, değil mi? Ancak hızın sıfır olduğunu biliyordum. Şimdi bak en uç nokta olduğunu zaten soru söylüyor. Bakın en yakın nokta diyor. O zaman P'de ivmenin maksimum olduğunu söyleyeceğiz. Hızın sıfır olduğunu söyleyeceğiz. Aynı mantık bakın. İvme büyüklüğü maksimumdur. Doğru mu? Söyledik. Sürati en küçük müdür? Bak V en küçük mü? Söyledik. Toplam enerji korunumludur arkadaşlar. Maksimum ifadesi yanlış olacak. Cevap 1 ve 2 oldu. Şimdi sen burada iki tane noktaya dikkat etseydin soruyu net bir şekilde çözerdin. Ne onlar arkadaşlar bakın. Çembersel hareket yaptığında yani saptığında çembersel hareket yapacak. Çembersel hareket yaptığında ise basit harmonik harekette olduğu gibi uçlardaki noktalarda arkadaşlar ivme, kuvvet ve hız ifadesini burada uygulayabiliriz arkadaşlar. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Devam ediyoruz. Diyor ki yatay sürtünmesiz düzlemde düzgün çembersel hareket yapan bir cismin yarıçapı sabit tutulurken hareketin frekansı arttırılıyor ifadelerinden diyor. Hangilerinin de artış meydana gelir? Şimdi arkadaşlar frekans dediğimiz olay neydi? Birim zamandaki tur sayısı, öyle değil mi? Peki birim zamandaki tur sayısını arttırırsam, tur sayısı diyelim şöyle. Yani atıyorum işte 5 tur atıyordu. Ben bunu ne yapacağım? Arttırarak 10 tura getireceğim. Soru bunu diyor yani bana. Bak şimdi çembersel hareket yaptığında R yarıçaplı yörüngede R'si sabit olacak şekilde cismimiz burada olsun mesela. Burada hareketini, burada tur sayısını arttırdığımız zaman arkadaşlar V eşittir 2 pi R F'ti bak. Şimdi sen F'yi arttırırsan otomatikmen V'yi de arttırmış olur musun?
V'de omega çarpı R idi. V artıyor. R sabit. Omega da artar. O zaman bir doğru. Merkezcil kuvvet neydi? F M omega kare R idi. Omega'nın arttığını az önce söyledik. O zaman F merkezcil de artar. Hız artıyorsa kinetik enerji de artar. Cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Evet, 8. sorumuz. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan bir cisme uygulanan yatay kuvvet zamanla grafikteki gibi değişmektedir. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Buna göre cismin 0-2T arasındaki momentum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, grafik gördüğünüz zaman ilk yapacağınız şey eğim ya da alan almak. Şimdi ben burada alan alırsam bir şey çıkıyor mu bakalım. F çarpı T. Buradaki alanımız bakın F çarpı T. Neyi hatırlattı sana? İtmeyi hatırlattı. İtme neyi veriyor? Momentum değişimini. Momentumla ilgili sanki bir soru soruluyor. Momentumla ilgili soru soruluyorsa o zaman bak alan bana bir cevap verecek. Şimdi F çarpı T'ye eğer bakın şurasına buranın alanı F çarpı T idi. Şuranın alanı da F çarpı T bölü 2. F çarpı T bölü 2 ile isterseniz F çarpı T bölü 2'ye P diyelim. F çarpı T 2P olsun. Hani buçuklarla uğraşmamak adına. Peki başlangıçta momentum eşittir 0 olacak değil mi? Başlangıçta momentum 0 olacak. T anında 2P'ye gelecek. 2T anında bir P de artacak ve 3P olacak arkadaşlar. Öyle mi? Bunu kendim şuradaki alandan çıkarttım. Demek ki ama bak 2P ile şuradaki 2P ile P'yi ben kendim verdim. Yani birisi onun 1,5 katı olacak. Yani ben 1'e 1,5 P de diyebilirdim. 1P'ye. Eğer grafikte P'ye 1,5 P varsa onu da dikkate alacağım. Tamam mı? Bakın zaten A şıkkında 2P'den 3P'ye olabilir. Bu bir kalsın. B şıkkı zaten direkt aynısını vermiş. Eledim. C şıkkı sabit demiş zaten. Bakın P 2P direkt eledim. D şıkkı olabilir. E şıkkı da bakın sabit kalmış. Direkt eledim. Peki A mı D mi? Şimdi burada bir işlem yapmam lazım. Şimdi sıfırda başlangıçtan sıfırdan sabit olduğu için düzgün bir şekilde artıp 2P'ye gelmiş. Birinci kısım olabilir. Bakın bunda şöyle artarak gitmiş. Kuvvet sabit olduğu için düzgün artması lazım. Bu bak direkt eleyebiliriz. İkinci şekilde ise kuvvet azaldığı için momentum değişimi de azalıyor. Demek ki benim aradığım cevap A şıkkı arkadaşlar. Devam edelim 9. soruyla şimdi. Şekil 1'de balım V hızı ile doğuya giderken Sultan duruyor. Şekil 2'de balım V hızı ile doğuya giderken Sultan eksi V hızı ile batıya gidiyor. Şekil 3'te ise balım V hızı ile doğuya giderken Sultan V kök 2 hızı ile güneydoğuya gidiyor. Balım ile Sultan 3 farklı durumda hareket ederek birbirine göre hareketlerini inceliyor. Buna göre durumların hangilerinde Sultan balımı doğuya gidiyormuş gibi görür? Şimdi burada hep Sultan görüyorsa ben şimdi şöyle diyebilir miyim direkt? Gözlemci kim?
Her üç durumda da gözlenen kim? Bunları bir şöyle hemen yazalım. Sultan bakıyor. Sultan bakıyorsa gözlemcimiz Sultan. Gözlenenimiz ise neydi? Balım mıydı? Balım. Şimdi arkadaşlar hatırlayın bakalım. Bağıl hız ifadesini nasıl biz söylüyorduk? Şöyle mi diyorduk? V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci. Ama neye dikkat ediyordum arkadaşlar? Hiçbir zaman neyi unutmuyordum? Bunların vektörel toplam olduğunu hiçbir zaman unutmuyordum. Peki bakalım tek tek yazalım. Her durumda da gözlenen balım olduğu için şöyle V balım diyelim. Eksi V gözlemci de sultan olduğu için V sultan diye yazacağız. Yani biz her durumu incelerken şunu kullanacağız. Balımı aynen yazıp sultanı ters çevireceğiz. Yazalım o zaman. Balım sağa doğru V. Bak yazdım sağa doğru V. Sultan 0, ters çevirsem de 0. Bakın nereye gösterdi bu? Doğu. İkinci duruma bakalım. Bakın balımı aynen yazdım. Sağ V. Sultan sola V idi. Ters çevireceğim şuradaki eksiden ötürü. O zaman ucuna bir V daha ekledim. Bakın bunun bileşkesi ne oldu arkadaşlar? Bu da 2V doğu oldu. Aşağı bakalım. Balım sağ V. Hemen balımı şöyle sağ V ekleyelim. Sultan arkadaşlar güneydoğuya doğru V kök 2 hızında gidiyor. Aşağı doğru. Yani şöyle gidiyor kendisi. Ama ben eksi alacağım. Yukarı doğru alacağım şöyle. Yani şu da kök 2V olarak gideceğiz. Şimdi bak bunun yukarı doğru olduğunu söylüyoruz. Hani V, V, V kök 2 mevzusu var ya. Dolayısıyla bu kuzey oluyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Bana doğu olanları soruyor. Doğu olanlar 1 ve 2 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bağıl hareket bu gençler. Eğer bununla ilgili sıkıntınız varsa hemen Burak Hoca bağıl hareket yazıyorsunuz. Ve daha sonra çıkmış soruları izleyerek pekiştiriyorsunuz arkadaşlar. 10. soruyla devam ediyoruz. Üzerinden I1, I2, I3 akımları geçen düz teller şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki gibi düzgün manyetik alanlar içine yerleştiriliyor. Buna göre tellere etki eden manyetik kuvvetlerin yönleri aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Sağ el kuralı değil mi? Sağ el kuralını nasıl uyguluyorduk arkadaşlar? Bakın şimdi dikkatli bakın buraya. Dört parmağım B yönünde. Baş parmağım akım yönünde. Şu birincisi için tutayım o zaman. Bakın avuç içim nereye gösterecek? Sağa doğru B. Akım yukarı çıkıyor. Bak parmağımın ucunda ok var. Şöyle yaptığımızda bakın avuç içim nereye gösteriyor arkadaşlar? Sayfa düzleminden içeri. Sayfa düzleminden içeriği ben nasıl gösteriyordum arkadaşlar? Eğer bakın bir cismin sağ el kuralını ben bulurken şöyle yapıyordum. Hatırladın değil mi? Bak şimdi.
Kalemin ucunu ok işareti gibi düşün. Aşağı doğru bak. Ne? Çarpı olacak değil mi yani? Demek ki birinci şekil çarpı. Güzel. İkinci şekil ve üçüncü şekilde bulmaya çalışalım şimdi. Aynı mantık. B bu sefer nokta bana doğru. Akım sağa doğru. Bana doğru dört parmağımı, akımı sağa gösterdiğimde bakın aşağı doğru. Hani video olarak düşün, ekran olarak düşün, aşağı doğru olacak. Demek ki bu aşağı doğruymuş. Üçüncü şekle dikkat et. B'mizin yukarı doğru. Koydum dört parmağımı yukarı doğru. I3'ümüzün nokta şeklinde bana doğru. Yani şöyle mi bak şimdi? Dikkat et elime. Şöyle olacak yani. O zaman avucumun içi nereye gösteriyor? Sol tarafı gösteriyor. Bu da sol olacak arkadaşlar. Görüldüğü gibi verilen seçeneklerde arkadaşlar çarpı aşağı sola A şıkkında var. Cevabımız Adana. Devam ediyoruz 11. soruyla. Harekete başlamadan önce açısal momentumu sıfır olan kedinin belli bir yükseklikten düşerken tüm hareketi süresince açısal momentumu korunur. Kedi düşerken vücudunun farklı bölümlerini farklı yönde bükmesi sonucunda vücudunda burulmalar meydana gelir. Bakın şu bizim için önemli. Burulmalar önemli bizim için. Buna rağmen organların açısal momentumu sıfır kalır ve yeterince yüksek yerden atladığında ayaklar üzerine düşer. Şimdi dış kuvvetlerin hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Dış kuvvetlerin etkisinde olmayan bir sistemde iç kuvvetlerin oluşturduğu torklar sistemin açısal momentumunu değiştirmez. L'nin korunumlu olduğunu söylüyorduk. Doğru direkt bakın zaten. Kendisi de açıklamada söylemiş bunu. Kedi dış kuvvetlerin etkisinde olsa bile her zaman açısal momentum sıfırdır. Dışarıdan bir etki olursa açısal momentum değişir, artar değil mi arkadaşlar? Yanlış bu. Kedinin eylemsizlik torku hareketi sürecinde daima sabittir. Şimdi bakın eylemsizlik torku L eşittir I çarpı omega ya bu. Bunu değiştirerek zaten hızını azaltıyor, arttırıyor. Sonuç olarak L'si sabit kalıyor. Eylemsizlik torku bakın şuradaki bükülmeler, burkulmalardan ötürü sabit değildir arkadaşlar. Bu da yanlış. Doğru olan sadece A şıkkı var. Cevabımız Adana. 12. soruyla devam ediyoruz. 2Q ve QX yüklü noktasal cisimler R yarıçap O merkezli yalıtkan düzleme şekildeki gibi yerleştiriliyor. O noktasında oluşturdukları bileşke alanı E olduğuna göre QX yükü kaç Q'dur demiş. Şimdi bakın arkadaşlar bu tarz soruları verirken zaten bu şekilde bakın birim kareler bize verecek zaten her zaman. Dolayısıyla şimdi ben bu bakın şöyle biraz daha net çizeyim görün diye oradan. Bu E'yi bileşenlerine ayırırsam bakın bir tane bu bileşeni, bir tane de şu bileşeni olacak değil mi? Peki ben bunlara şöyle diyebilir miyim? 2Q ya bu. Şuna arkadaşlar 2 birim olduğu için Şu 2Q ile karıştırmayın ama. 2 birim olduğu için 2E diyelim. 2E diyelim. Şu E ile karıştı. Bunu getir. 2E diyelim. QX'in oluşturduğunda 3 birimse ona da 3E diyeceğim. Birim olarak değil mi? Sanki artık bütün işlemlerim yapabilirim her şeyi. Yapalım o zaman. 2E'ninkini söyleyin. Hatta şuraya da bir hatırlatma amaçlı E'nin K çarpı Q bölü R kareydi değil mi? Şimdi 2Q için yazıyorum. 2E K çarpı 2Q bölü uzaklık R olduğuna göre R kare mi diyeceğim. Aynısını 3E için yazalım arkadaşlar. Ona da K çarpı bilmiyorum QX bölü aynı uzaklık, ona da R kare diyeceğim. Sanki oranlarsam bir şey çıkıyor gibi. K'lar, E'ler, Q, şu Q değil 2'ler, Q gitmiyor, tamam mı? Şu R kareler gitti. İçler dışlar yaptığımızda bak QX çarpı 1 eşittir. Şurada Q vardı, burada 3 var. 3Q. Demek ki direkt Denizli olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. 13.
Devam edelim.
soru. Düşey düzlemde verilen şekildeki sistemde P1, P2 ve P3 ağırlıklı cisimler bağlı oldukları iplerle dengedeyken iplerdeki gerilmeler eşit büyüklükte olmaktadır. Buna göre P1, P2 ve P3 arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Normal vektör sorusu arkadaşlar, bakın burada. Sen şunu bilmen lazım. İki tane vektörümüzün arasında 60 derece varsa, iki tane vektörümüzün arasında 90 derece varsa, iki tane vektörümüzün arasında 120 derece varsa ya da iki vektör arasında 180 derece varsa bunları iyi bilmen lazım. Bu tarz soruları o şekilde çözeceğiz. Bunları ben biliyor muyum? Biliyorum. Bak şimdi. İki tane T arasında 60. İki tane T arasında 90. İki tane T paralel. Şöyle diyebilir miyim o zaman? 60, 60 bunların bileşkesi yani pardon TT arasında 60 T kök 3 mü? TT arasında 90 T kök 2 mi diyeceğim buna da? İki tane TT bu direkt zaten 2T. Zaten bakın şimdi aşağı doğru P3 var. Demek ki P3'ümüzün 2T. Aşağı doğru P2 var. P2'mizin yukarı çeken kök 2T. Buradan da aşağı doğru P1 var. Bunun da yukarı doğru çeken kök 3T olduğunu söyleyeceğiz. En büyük 3, sonra 1, sonra 2 çıktı. P3 büyük, P1 büyük, P2. Hangi seçenekte var arkadaşlar bu da? A şıkkında mı? Yok, B şıkkında var. Cevabımız Bursa. Transformatörün kullanım alanları ile ilgili hangileri doğrudur demiş. 1. Şimdi bakın bu şekilde transformatörün kullanım alanları ile ilgili bir soru ben de bekliyorum arkadaşlar. Günlük hayatta nasıl kullanılır bunlarla ilgili lütfen dikkat edin. Transformatörün ne olduğunu lütfen dikkatli bir şekilde inceleyin. Eğer sıkıntınız varsa Burak Hoca transformatörler yazdığınız zaman hemen buna ulaşabilirsiniz.
Alçaltıcı transformatörler cep telefonlarının şarj cihazlarında kullanılır. Zaten transformatörün amacı bu değil mi arkadaşlar? 220 voltluk bir şehir veya 220 demeyelim, biz Türkiye için genellemeyelim. Yüksek diyelim. Yüksek gerilimli voltajı, gerilimi arkadaşlar ne yapıyor? Kullanabileceğimiz gerilime düşürüyor. Dolayısıyla şarj cihazındaki adaptör bu işe yarıyor. Doğru. Alçaltıcı transformatörler mahalle trafolarında kullanılır. Şimdi bak, trafo, transformatör sistemleri trafodur zaten. Trafo demek transformatör, transformatör demek trafo demektir. Dolayısıyla alçaltarak onu istediğimiz gibi kullanırız zaten. Doğru. Yükseltici transformatörler su ısıtıcılarında kullanılır. Su ısıtıcısı bildiğimiz bu kettle'lar gibi düşün. O da normal şarj aleti gibi düşüneceğiz. Onun da çok yüksek gerilimde çalıştığını söyleyemiyoruz arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2 olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, 14 tane güzel soruyla karşınızdayız. Yayın Denizi'nin bu denemelerini alıp benimle birlikte takip edebilirsiniz sınava kadar. Ne kadar bitirebilirsek arkadaşlar. Hız ve renk de bundan sonra geliyor biliyorsunuz ki. İkisinin çok bir şey tutmuyor zaten ben aldığımda. Cüzi bir miktara ikisini de alabilirsiniz. Ve beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Ha tabii ki abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.